Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kamyon Simülatörü iki bin on dokuz Türkiye oynuyoruz ve tabii ki de kamyonumuz yine kötü. Evet, gördüğünüz gibi. Afyon'dan Uşak'a götüreceğiz akaryakıt. Tabii ki de karşılığında yedi bin T L alacağız. Ve benim elli üç bin T L'm var. Ve gidiyoruz işte. Gidiyorum. İşte. Yürü yürü. Yavaş yavaş gidiyor. Bu nedir arkadaşım? Yeni bir araba almam lazım. Aman kamyon almam lazım benim. Emme nasıl Beşiktaş, Beşiktaş'la Türk bayrağı yakıyor emme yakıyor. Yakıyor vallahi, değil mi arkadaşlar? Siz de Beşiktaşlıysanız ya da hangi takım olduğunuzu yazın. Lütfen yorumlara yazın. Bakın ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş Türk bayrağı. Oyun Oyunu sevdiyseniz siz de indirebilirsiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız diyeceğim de ben <laughs> yanlış yöne gidiyormuşum, salağım ben. Vallahi bak bir. Yürü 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 yürü. Bas burada. Bas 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 bas. kırk beş. Yürü lan yürü yürü. Şöyle mi gitsem ki? Yürü yürü la yürü. Yürüyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hmm. Hmm.
Kavşaktan sola dönün.
Anladık ulan, anladık. Zaten şeye bakıyoruz. Ya kırmızı, bu kırmızı ışık var. Vay. Düdük çalınca gidiyor mu? Aa, düdük çalınca gidiyormuş la. Yürü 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 yürü. Vallahi şimdi gelecek. Kapanacak yeşil ışık. Geç geç geç. Tamam geçtik, sorun yok. Ceza yazmazlar. Böyle çok ses oluyor. Evet şimdi ne yapalım? Azıcık bir şarkı açalım değil mi? Dur. Evet arkadaşlar, şarkıyı açtım. Rastgele şarkıyı aç dedim. İlkten bu geldi hemen.
Susar, herkes susar, her yer
Bu şarkı çok popüler aldıydı biliyorsunuz. Enes Batur'un. Hala daha popülerliğini koruyor. Koruyor. Tüm kollar koy koy yürü kanunda geçimi ban. Gideri kurar kapalı kapıyı çeneni bak. Ver yeri toprağı verdiğin değeri biliyorsa, kalbimi vurmuş gidiyorsa, edebiliyorsa, edebiliyorsa, kızılların üstüne düşmüş dolmayım ben. Hop, sordum bir kere geri dönersem buradayım ben. Hop, duşlarım, dönsem yine arar.
Sana para doldursun da para. Fındıkların üstüne düşmüş olayım ben. Hop soldum bir kere dönersem yok olayım ben. Koydum ki arar ben ölmezsem yine arar. İnsanı para doldursun da para. No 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 no. No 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 no.
Herkes susar, her yer kurar, yıkın duvarları.
Havalara girdim lan. Ura. Maura. La kırmızı ışık falan dinlemem lan be. Yeşil ışık yanıyormuş zaten. Değil mi? Şimdi şeytan duymasın dinle değil mi? Koy baba seni rahat. Koyma kadın trip atma. Trip atma. Trip atma. Ölmeyeceğim hayatım versin istediğimi. Şeytan duymasın dinlediğimi. Koy gitsin bu rahat. Koy trip atma. Trip atma. Kırmızı ışık dinlemem ulan ben. Şimdi üstüne düşmüş. Yaz lan beş yüz lira yazsaydım bari. Kollayım ben. Hop soldum Dilara. Ben ölmezsem yine ara. Lan ağzını kırayım. Sarhoş gibi sürdük valla. Aslında ben böyle sürmem. Neden? Kurallara aykırı girmeyin. Lan mal ne yapıyor? Vallahi yine kaza ettireceğiniz bana. Burada da para. Dı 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 dı. Şarkı bitti. Çok güzel şarkı. Alman şarkısı. Yes saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Nasıl otobüsümüz emme? Ford Focus. Şaka yaptım. Vallahi öğrenmeyeceğim. Karakterinden belli. Senin adın ne ayrı oy. Sözün ayrı sözün ayrı. Yüreğin ayrı ayrı oy. Olmuyor. Olmuyor. Geç lan şu şarkıyı. Ben fer. Biraderim. Biraderim. Dana raf. Burada geç lan. Üf. Mm, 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 mm.
Evet, çok güzel kamyon sürüyorum değil mi? seksen altı kilometre mi geldi? üç iki bir bitirişi, rapimiyle bitirici, popüleriz gibi gibi, görmediğin gibi gibi gibi, yalan olur birikimin, göremez işini biri gibi, edeni pop, iyi fikir, iyi gelir ve birikimi, e, bir bitirişi, rapimiyle bitirici, popüleriz gibi gibi, göremediğin gibi gibi gibi, yalan olur birikimin, göremez işini biri gibi, edeni pop, iyi fikir, iyi gelir ve birikimi, benim gibi sen sen, kime baby gel otur gel, iyice kavra ver ver, işim bu fero ve
Koşarız ileri gele dur. Yakala treni
Hop, aradan mı kaçıyorsun yeğenim? Merhaba müzik, kaba saba sana der ama sus. Biz akar akarsa biz Fes Afrika Shakira Waka Waka kararı. Aradan kaynak etmeyelim. Günü gününe İş yok gidek ölüme. De respect gidek ölüme. Gidek ölüme, hadi gidek ölüme. O zaman engel çıkar önüne.
Bak işine
Ne sen boy güven özüne. Kulak asmadan onun bunun sözüne. Söz üç gibi bitirişi, bu rapimiyle bitirici, popülerist gibi gibi görmedin gibi gibi ki yalan olur birikimin göremez işini biri gibi. Pop iyi fikir iyi gelir ve birikimi bitirişi, rapimiyle bitirici. Görmedin gibi gibi. Aradan kaynak etmeyelim diyorum lan. Oğlum ben seni yakalamaz mıyım? Ben suları Los Angeles oralı. Ya da ben değil buralı. Kimse buralı. Yarın Ankara Tunalı. Gelmedi duralım ben Fero duralı. Sizden bırakırım. Yükselen Doğancı'ya bir bakın. Ne oldu lan? Aradan kaynak etmeyeceksin oğlum bu dünyada. üç iki bir bitirişi, bu rapimiyle bitirici, popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi. Birikimin aradan kaynak etmeyelim. Bak hala daha geliyor ya. Oğlum vallahi sarhoş bunun sürücüsü. Vallahi öldüreceğim. Arabadan inme olsa var ya sopayla var ya ağzını burnunu var ya.
Dun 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 dun. Valla yirmi tonluk akaryakıtın yarısı gitti. Tekerleğin yarısı dolmuş bakın. Lan ben oğlum sana gelmem mi lan? Oğlum sen bittin artık bak. Bak oğlum bak hala daha. Dı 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 dı. Dı. Ben, ben, ben. Oğlum ben seni bulacağım. İyi geç. Uuu Mero. Hayır. Hayır. Yok. Da, daha demin. He. Dın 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 dın. Sevmedim. Söyle gözlerime bak. Bu kez yalan yalan söyle gözlerime bak. Oo işte. Ekstra. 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 Çilap, ekstra. Her şeye söz verdiğim gibi senin için miydim? Sensin. Sen ne? Aa işte bak bu şarkı iyi. Gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Aradan kaynak etmeyelim. Sen dua et. Vallahi şuradan kamyon alak bir tane de hızlı gidelim. Tabi paramız yeter. Yetmiyor. Yet yetiyor mu lan buna? Oğlum nasıl yetmiyor? Aa vallahi yetiyor. Aldık. Aldık, yeni çekicimiz hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı Sida.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Tabii ki de evet, kamyonumu modifiye edeceğim. Sizin karşınızda. Onu da başka bir bölüm edeceğim. Hepinize görüşmek dileğiyle. Güle güle. Güle güle. Güle güle.